Arkadaşlar bugün uçma oyunu oynuyoruz.
Evet. Arkadaşlar bu arada biz e, şey üç tane aldık.
Evet, yani baktık oyun nasıl diye sizin için. Neyse.
Kötüyse oynamayacaktık.
Evet.
Başlıyor beş dakika.
Evet, dört, üç, iki, bir. Şimdi bas bas bas. Klik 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 klik.
Klik yapmak yasak. Klik yapmak yasak.
Niye? Ben basıyorum.
Yasak olsun.
Yasak olmasın.
Birincisinde yasak değil ama ikincisinde yasak.
Tamam hadi öyle olsun. Sıra sıra. Olsun o zaman. Bas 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 bas.
Oo, bastı.
Ben dört bine gideceğim neredeyse. Arkadaşlar Yağmur dört binde, ben yedi, üç bindeyim. Onun petleri daha güzel çıktı. Arkadaşlar beş dakika sonra pet çıkacaktı, çıktı.
Woo!
Pet çıktı.
Bana da çıktı.
Arkadaşlar güzel.
Bana da çıktı, bir dakika. Pet çıkmış. Evet. Ee, kimi değiştireceğim peki ben?
Arkadaşlar ben bu kaç verdiğini çok... O iki K dur.
Ben altı yüz
Ben şu kelebeğe değiştir, kelebekle değiştireyim.
iki kol veriyorsun sen. Kelebekçim sen.
Seni takayım.
Çık.
Oha!
Sen gel.
altı bin K oldum ben.
Uhu, ben de yedi bin kaldım.
Arkadaşlar çok hızlı geçiyoruz.
O kadar hızlı geçiyorum ki şu an ben ışık hızındayım.
Oha! Ben de o, o bakalım bir şimdi.
Arkadaşlar burada çok tatlıymış. Ben bayıldım.
Evet ben üç tane taktım. Ben az onu çıkarttım.
Ben de az olanı çıkarttım. En az olanı çıkarttım tabii.
Ben de. Kelebekli bir tane en az veriyordu. Onu çıkarttım ben.
Ay evet, ben de kelebeği çıkarttım.
altı yüz elli veriyor. Oho ben uçtum abi.
Bana sekiz yüz veriyor.
Abi ilk defa en üstte çıkıyorum. Çıkacağız yani.
Ben çıkıyor muyum?
Çıkacaksın, azıcık kaldı. Sen beş yüz zaten, ben de beş yüzdeyim. Hani yanımızdan bir tane adam çıktı geçti ya.
Ben şu an senden öndeyim ama.
Evet.
Çünkü ben sekiz yüz K'yım.
sekiz yüz değilsin.
sekiz yüz K gidiyorum.
Ha ben de yedi bin. Arkadaşlar gittikçe artıyor. Ha ben daha yeni fark ettim.
Bu arada ben bir K'lıktan bir tane daha açacağım.
Bir K'lık mı? Aa, evet ben de açabilirim.
Ben de açacağım. Sanırım ben üste mi çıktım?
Evet ben de üstte çıktım. Hatta sekiz yüzdeyiz şu anda.
Seni az önce geçtim.
Evet. Yok önce değil, çok önceden geçtim sanırım.
Bu arada arkadaşlar arkamızda kaldı bütün herkes.
Evet şunlar ne?
Benim arkamda kaldı bütün herkes.
Yo. Seni bir sürü kişi geçti.
Beni kimse geçmedi ki.
Geçiyorlar. Işık hızıyla, hızıyla.
Şu an biri geçti.
Geçiyorlar.
Biri benim önümden geçti biliyor musun?
Ya hayır, bitiremeyeceğiz. Ama çok yaklaştık.
Ya ben çok yaklaştım.
Aa iki K'lık da kaçak. Bende iki K var.
Bende de iki K var. iki K'lık var mı ki?
O zaman iki K'da kaçak. iki K'lık var. Bak iki K beş.
iki K beş.
Bende var.
Bende var herhalde ya.
Yok yok.
Ya geçemiyorum.
Dur o zaman. Biz de bir tane daha oyun oynayak.
Ben açabilirim.
Klik yapacak mıyız?
Ben klik yapmak yasak.
Tamam ben yapmıyorum.
Ben şundan açacağım ama açamıyorum arkadaşlar. O kadar hızlıyım ki açamıyorum.
Arkadaşlar yanlışlıkla bastım.
Ya açamıyorum ya.
Ben de açamadım.
Hah.
Oyun başlayacak on bir, on iki, on.
Bir kaldık.
Bir şey söyleyeyim biz e, tıklasak mı?
Ya yardım edin. Ben şundan açacağım. Hah, açtım be.
Nasıl açtın ya?
Of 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 of.
İki kağıttan mı açtın?
İki kalıptan açtım.
O zaman dur ben de geleyim.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar siz çekip geliyorum ben.
Arkadaşlar kaç veriyor çok merak ediyorum. üç K veriyor.
E bizim ve bize hediye ettiğinden daha çok veriyormuş ya.
Do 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 do. Ama bana şey çıktı, ne biliyor musun?
Hı.
Ee, şey yengeç.
Ha ben de açabiliyorum.
Seni çıkartıyorum.
Aa.
Seni takıyorum.
Dur bakayım.
Şu an en düşüğüm bir K veriyor benim. Sen de açtın mı?
Evet açtım. Şunu çıkart.
Kaç veriyor? Kaç veriyor peki?
üç K doksan beş.
Tak bakayım kaç olacak seninki? Kaç? dokuz. Ya bende de on K ya. Hadi neyse geçelim.
Oha! Ne oluyor?
Oha! Çok iyi arkadaşlar. Çok eğleniyoruz şu an. Ben seni geçtim mi?
Işık gücüyle yok geçemedim. Ama geçeceğim.
Bir dakika geçeceğim birazdan.
Evet. Geçtin diyebiliriz.
Yanından geçtim.
Of ya çok hızlıyız.
Ben üst kata geçerim diye düşünüyorum.
Ben üst kata geçtik ya az önce.
Biz geçtik mi?
Evet ama en üst katta değiliz. İkinci kattayız. Gel o da güzel ya. Az önce üçüncü kata geldik. Bu sefer bitiririz herhalde ya.
Bu sefer ben bitirmeyi planlıyorum.
Ben de bitiririz yani. otuz iki saniye var ama.
Yok ya, ışık hızındayız şu an.
Ay iki yüze gelmek istiyorum ben. iki yüzü geçmiş miyiz biz?
Ben de.
Evet.
Geçeceğim ben. Allah. Arkadaşlar beni gören gözleri kararır.
Of. Niye? Ben şu an çok hızlı gidiyorum.
Çünkü o kadar hızlı gidiyorum ki beni göremez.
Ben çok hızlı gidiyorum.
Beni görmesi için gözlerinin eşek kadar olması gerekiyor. Birinin.
Ha ama güzel yani. Aa benim gene iki K oldu.
Benimki de iki K olmuş tabii ki de.
Açak gene.
Bu kaç K? Oo, altı yüz Robux.
beş K'lık var.
Oo, beş K.
Almayak bence o çok pahalı. Alacak mısın?
Ben iki K'lık daha fazla açmayacağım.
Ha o zaman beş K'lık alak ikimiz de.
Olur. Yalnız ben seni her şekilde geçeceğim.
Tık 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 da.
Klik yok. <gasps> Klik yasak dedim. Yandın. Şimdi sen beş saniye boyunca bekleyeceksin.
<laughs> Öyle bir şey yok. üç saniye olsun.
beş saniye değil, üç saniye. Ama ben sayacağım.
Öyle çok uzun sayma ama.
Çok uzun sayar mıyım hiç?
Klik yasak bak, ben klik yapmıyorum.
bir, iki, üç.
İki. Ya bir dakika başlamış.
Bir reset çekeceğim.
Geri git. Geri gideceksin.
bir, iki, üç.
İki, üç.
Geliyorum.
Ama beni geçemezsin.
Ama benden senden daha hızlı şeyim var.
Benden daha hızlı on iki K var.
on üç.
Ama arkadaşlar klik olduğu için saymam. Bana ne?
<laughs> Geliyorum.
Ben klik yapmıyorum.
Selam. Geçeceğim birazdan.
Ama arkadaşlar hile yaptı, bana ne?
Hile değil, ben basacağız dedim.
Hile.
Basacağız dedim ben.
Ben başmayacağız dedim ve kabul ettim. Yalancı.
Hadi gel, geldim. Geçeceğim şimdi zaten yanından. Şu kız ne yapıyor ya? İşte tamam, hadi geçecek. Aha, yanına geliyorum. Arkadaşlar. Geçeceğim, az kaldı ya.
Gerçekte bana. İyi o zaman klik var, hadi bakın.
Tamam. Selam, yanından geçtim.
Neyse ben senin yanından geçiyorum boşta.
Şimdi sen benim arkamda aynıyız ya şu anda. Ha, geçiyorum. Bir fark açtık. Ben bunu ikinciye geliriz, ne yapacağız? İkiye yaparız biz. Bitiririz.
Bir dakika, biz üçte miyiz?
Evet.
Üçü bitiriyoruz biz şu an.
Evet.
Üçü bitirince ne olacak?
Bir tane daha başlayacağız. Bir daha başlıyoruz.
Oha ben de bitirdim.
on dört bende. on dört oldu. on dört hızındayım ben. Oha. Ne kadar hızlıyım.
Ben de çok hızlıyım.
Sen de çok hızlısın.
Ben bir de kliksiz çok hızlıyım bu arada.
Klik var ki.
Arkadaşlar şu an çok güzel gidiyor. Ben beş K'ya çok yaklaştım. Sen?
Ben dört K'dayım.
Ben de dört K'dayım.
Bir tane daha bitiremeyiz ama.
Bence bir tane daha bitiremeyiz.
Evet, üç saniye kaldı. Bir tane daha bitiremeyiz dedim zaten ben de.
Ben beş K oldum.
beş K ananı aldım ya.
Sen?
Alamadım.
Olamadın mı?
Evet, açsana. Bakalım güzel bir şey çıkarsa.
Açıyorum, açıyorum, açıyorum. Melek. Melek. <gasps> Ay, nasıl yerim?
Sıradan geldi arkadaşlar.
Şu an dişi bile hız verse ben onu takacağım.
dokuz K beş. Yıkayık ya, değiştirme ya, gerek yok ya, gerek yok ya.
Bakayım bu, bu iki K. Bu kaç? üç K veriyor. Bu iki K.
iki K beş. O zaman şu bende domuzu çıkart.
Bu üç K veriyor. Bu iki K veriyor.
Bunu çıkart. Bunu çıkart, en azı o.
Neyse bunu çıkartalım.
Ya bende bir sürü var ya.
Bunu çıkartalım. Ee, o zaman ne takıyoruz? Bunu takıyoruz.
Arkadaşlar on sekiz K'sı oldu.
Evet.
Klik ne araba yapacak ya?
Klik ne alaka? Klik ne ara geçti ya?
Ben de bilmiyorum.
Neyse benim kliğe ihtiyacım yok.
Oha.
Çok iyi.
Sen kaç hızındasın? on üç.
on üç. <laughs> Ama ben geçerim birazdan, güzel olsun.
Sen beni geçemezsin.
E geçtim ki zaten beni. Ama bir tane daha beş K'lık açacağım. Ha beş K olmuş.
Ben bir tane daha beş K.
beş K beş miydi o?
Ben bir tane daha beş K'lık açarım.
Ben beş K'lık açıp geliyorum. Reset çekek arkadaşlar hemen.
Benden hızlı olduğunu zannediyorum. Şimdi sana dokuz K bile çıksa ben, sen beni geçemezsin.
Şu E yediyi açmam lazım benim. Heh. Of, ışık yarası.
Nadir. Aynısı bana da çıkmıştı. dokuz K veriyor. Bir dakika. Ayı ne alaka?
Nerede? Ayı çok az veriyor.
Şurada şurada.
Ay işte. on bir K.
on bir K.
Dur şunu.
Ya hayır. Geçecek beni. Ya hayır.
Kelebek değil.
Kaç ya.
Nerede? Heh.
Geçeceğim.
yirmi bir. Sen?
Benimki de yirmi bir.
Ana.
Yanıyorum ya Habibi. Senden başka yara yok ya Habibi. Yüreğimde senden benim narin narin narin.
Arkadaşlar Brawl Stars çekelim mi? Bak yine yorum yazmışsınız.
Ya düştü hayalim.
Brawl Stars çekelim. Çek. Abi Brawl Stars çekin. Abi Brawl Stars çekin. Abi Brawl Stars çekin demişler. Çekelim mi? Ya sen diyor musun? İster misin?
Olur, fark etmez ama ben nereden oynayacağım?
Babamın <laughs> telefonundan oynarsın.
Hep haksızlık.
Babam izin verirse.
üç, iki, bir. Aslında babamın hesabı benim de.
Yo. Abi bir K olmadan geçti. Sen dört K mısın?
Düştü hayalim. Benim. Senin kaçtın? yirmi iki hızın, benim yirmi üç. Derin narin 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 suya düştü hayalim.
Klik basacağım. Arkadaşlar tık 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 sesi gelebilir ama ben şu anda basıyorum.
Derin narin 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 suya düştü.
Arkadaşlar çok hızlı basıyorum. Onun yüzünden tık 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 sesi geliyor.
Arkadaşlar ben de basıyorum. Kıvanç beni geçecek.
Tık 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 tık. Kaç?
Narin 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 suya düştü hayalim.
Arkadaşlar kırıp telefonu kır.
Derin narin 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 suya düştü hayalim.
<laughs> Hala basıyor.
Derin narin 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 suya düştü hayalim.
Oha!
Derin narin.
Arkadaşlar biz bundan üç tane bitiririz ha. Sen ne düşünüyorsun? Ama üçün, ikinci de biraz yavaşlıyoruz.
Arkadaşlar ben geri mi gidiyorum öne mi gidiyorum öyle değil.
Derin narin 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 suya düştü hayalim. Derin narin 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 suya düştü hayalim. Si ba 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 lu bula.
Oho bir dakika kala biz bitirdik neredeyse.
Si ba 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 lu.
altı K aldın Yağmur sen.
Daha büyük bir şey açamıyorum ya. Derin narin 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 suya düştü hayalim.
on K'lık var bir tane.
Derin narin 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 suya düştü hayalim.
Aslında biliyor musun bir K'lık en güzeliydi.
Bir K'lık.
beş K'lık mı açsak acaba?
Beş K'lık. Var mı? Var. Ama ayağını oraya sokma.
<laughs>
Derin narin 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 suya düştü
Gol!
hayalim. Kıvanç ben git bir daha başa gidiyorum ha.
<laughs>
<laughs> İki kere geçtim ha orayı.
Ben de geçtim.
Narin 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 narin.
on K'lık açsan on K'lık aç bence.
Ben açacağım zaten on K'lık.
on K'lık var mı?
Var mı?
Ben, ben bilmiyorum.
E sen bana var dedin.
<laughs> Yok, beş K'ya kadar var.
Ben bakacağım gene de.
<laughs>
Bak belki vardır. Arkadaşlar Robux'lu var ya.
Evet, Roblox on K'lık.
Onları daha yüksek şeylerde yapsalar en azından. on K'lık varsa şanslı.
Mesela on K, on K'lık on K biriktirelim mesela.
Aynen.
Ya da bir ay bir bin tane biriktirelim.
Bu oyunun yapımcısını soruyorum. Para kazanmak için mi geldiniz arkadaşlar?
Evet.
Aa on K oldum. Ben nerede on K'lık?
Ben de bilmiyorum. <laughs> He, bak diğer ay yok.
Bilmiyorum diyor.
beş K'ya kadarmış ya. Evet. Bunlar da Roblox zaten.
Bir dakika. Bir Rebirth. O ne iş? Vallahi bilmiyorum ama.
Bir bin miymiş?
Şu an on K mı? Ne alacağım bilmiyorum.
Ama kilitli diyor.
Ya yok ya yok.
Evet, o zaman beş K'lık açacak.
Yok yok.
Ne yapalım?
beş K'lık açacağım. Ben iki tane beş K'lık açayım bari. Ne yapayım?
Bir tane mi? Ben on, on.
Aynen iki tane açacağım. Ne yapacağım? Ha, Kıvanç'a çıkan çıktı.
O güzel bak.
Bir tane daha açayım bakayım.
Ben de açtım bir tane.
Ne çıkacak? Ha, bir de bu çıktı.
Oo, beyaz melek.
Bana da çıktı. İki kere var şu an. Şimdi buna bakıyorum. Bu iki K veriyor. Bunu çıkar.
Yağmur. Beyaz melek dokuz K veriyormuş.
Şimdi beyaz meleğim vardı.
Ya.
Sen kaldın.
Yok, seni çıkartacağım. Oyun bana hediye ettiğini çıkartacağım artık.
Derin narin. Ben onu çıkarttım ki zaten. Derin narin narin narin. Suya düştü hayalim.
otuz bir hızım var.
Derin narin narin narin.
otuz bir hızım var.
Bir tane daha çıkmıştı. Ha, bu da bu.
otuz sekiz mi? otuz iki.
Derin narin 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 suya düştü hayalim.
Çok hızlı ya.
Derin narin narin narin.
Aa, biz bundan on tane bitiririz.
Evet. Derin narin narin. Yalnız biz oyunu bitirdik sayıldık.
Yani arkadaşlar bu kaç dakika olmuş ona bakmak istiyorum.
Evet bitirdik.
Evet, on beş tane dakika olmuş.
Şimdi bunu bitirdikten sonra bitsin.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben bir tane bitirdim. Yeni oyun bir şey daha mı verdi? Evet, yeni bir, bir şey daha şey hediye etti. O neymiş merak ettim. Arkadaşlar. Sana gelmedi. Sen de mi açtın?
Benim yedi dakikam var. Onu alacağım. O neyse.
Niye hediye etmiş?
on bir dakikam var sen.
Ha, bu ne hediye etmiş be abi? Yok, bu bende var mıydı? Yok. Abi ben de
Ama bende yok ondan.
ben bunu takmam. Ha, takıyormuşum. Dur bakayım.
Kırklara çıktı. Neyse arkadaşlar, bu oyun bu kadardı yani.
Aa arkadaşlar bunu çıkart.
Yapabileceğimiz daha fazla hiçbir şey yok.
Arkadaşlar ben bunu alayım. Bunda daha çok veriyormuş.
O ne ara çıktı ya, bana çıkmadı. on bir dakika verdi bana.
Bunu takmışım mı? Tamam.
Vermedi.
Taktım.
Ay ben gene geldim. Geri geldim canım benim. beş K'lık bir tane daha açayım bari.
dokuz K. Bu üç K. Bu on bir. Tamam. Bu yüz elli.
Ya gene mi senden çıktı be? Allah belanı versin ya.
Bu ya.
Bu ne ya? Hep bundan çıkıyor.
Ya küfür etme.
Bu da dokuz veriyor ya. Ya bundan çıksın işte. Lanet olsun. O kadar para veriyorum. Sana bir şey söyleyeyim mi? Şunlar Robux'lu olmamalıydı. Bunları da şeyle almalıydı.
Ya bu ne yani? Roblox her şey. Oyunun her şey Roblox.
Bak şimdi bir dakika bir şeye bakacağım.
Oyunun hepsi Roblox ya.
Evet, Roblox. Bu ne? Bunlar bilmiyorum.
Ya oyun başladı oyun.
Bak böyle bir şey daha var. Rabbit diyor. Bir rabbit. Yani para kazanacağım, bitireceğim oyunu.
Evet yani bir bir bin bir milyon.
Oha ben nereye tıkladım ben?
Gitsene sen de ya.
Hmm. Neyse arkadaşlar geri dön. Geri gel.
Yok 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 yok. Geri gelemiyorsun.
Geri gel, ben geri geliyorum.
Şey, bu oyunu bitirelim, beş K'lık bir tane daha aç, açayım ben. Onu da kapatırız. Olur mu?
Nerede kaldım ben ya?
Arkadaşlar oho. Ben bundan üç tane bitirip geçerim ha.
Sen neredesin?
En üstteyim ben.
Ben ya ben geç kaldım ama ya. Seni geçeceğim bir dakika.
Hop.
Ben geç kaldım.
Hop.
Ama senin hızın kaç?
Hop.
otuz dört, benimki kırk.
E nasıl oluyor?
Çünkü ben geç kaldım.
Hop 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 hop. Ama şimdi
Neyse arkadaşlar, bunun e, noob serisi, yani adam koşacak. Bunun bu serisinin gelmesini istiyorsanız like atmayı,
abone olmayı, like atmayı ve unutmayın.
abone olmayı unutmayın.
Yaptıysanız adamsınız.
Ve kadınsın.
Ya ona söylemeye ne gerek var?
Hadi çıkar.
Kadını da izlemiyorum.
Görüşürüz.
Beyaz melek. Dur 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 dur.
Ben çıktım ki.
Çıktın mı? Dur arkadaşlar.
Derin narin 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 suya düştü suya.
Dur bakalım ne çıkmış. Kaç veriyor ona bakalım sizinle bir. Ee, beyaz melek çıktı. dokuz K veriyor.
Bir tane daha var ya.
Evet.
Yarabbim.
dokuz K beş. O zaman ya bunu çıkart.
Hep ondan çıkıyor var ya. Hiç çıkmıyor başka.
O zaman arkadaşlar bunu çıkart. Bunu tak.
Neyse arkadaşlar, biz bu oyunu bitirdik.
Evet neredeyse bitirdi. Hepsi melek ya bende.
Bir dakika.
<laughs> Hepsi melek.
Seninki kır... İşte ben de öyle taktım. Aynı taktık şu an. Hepsi aynı.
Neyse arkadaşlar görüşmek üzere değil.
Bye bye.
Bye bye.